Merhaba beni izleyen sevgili dostlarım. Ben Savaş Oyuncularından Bora on iki yani Bora. Bugün çekeceğim video fark edeceğiniz üzere kanal tanıtım videosu arkadaşlar diyeceğim. Fakat daha bu videoyu izliyorsanız daha kanalıma abone olmamışsınız. Daha doğrusu kanalımıza abone olmamışsınız demektir. Mıza derken diyorsanız söyleyeyim. Kanalda dört kişiyiz. Ben Bora on iki, Benja yani Orçun, Lightning Lord yani Turgut ve Can. Bu kanalda bedava oyunlardan paralı oyunlara ne be? Strateji oyunlarından F P S oyunlara kadar her şeyi bulabileceğiniz bir kanal arkadaşlar. Aa ama dur. Sen kanala abone olmamışsın, doğru. Kanala abone olsaydın şu anda videoyu izlemiyor olacaktın. Başka güzel videolarımızı izliyor olacaktın. O zaman benden sana tavsiye. Bence bu kanala abone ol. Çok iyi bir karar vermiş olursun.